68 kişiyiz arkadaşlar. Paylaşabilir miyiz yayını? Ahu gözlü yarim benden ayrılmış. Yüreğim ilk defa bu kadar yandı. Ahu gözlü yarim benden ayrıldı. Yüreğim ilk defa bu kadar yandı. Ne gündüzüm kaldı, ne gecem kaldı. Yanan bir ateşim sönmüşüm vay vay. Ne gündüzüm kaldı, ne gecem kaldı. Yanan bir ateşim sönmüşüm vay. Öyle bir sevdaya düşmüşüm vay, çöldeki Mecnun'a dönmüşüm vay. Gelmesin Azrail zahmet etmesin, söyleyin ben zaten ölmüşüm vay. Öyle bir sevdaya düşmüşüm de vay, çöldeki Mecnun'a dönmüşüm vay. Gelmesin Azrail zahmet etmesin, söyleyin ben zaten ölmüşüm vay. Yayın paylaşıyorsunuz, çok teşekkür ederiz. Paylaşa basan ellerinizden teşekkür ediyoruz. Öyle bir sevdaya düşmüşüm, çöldeki Mecnun'a dönmüşüm. Gelmesin Azrail zahmet etmesin, ben zaten ölmüşüm. Sözlerine bakar mısın? Rabbim hiç kimseye dert göstermesin. Seven sevdiğinden ayrı düşmesin. Rabbim hiç kimseye dert göstermesin. Seven sevdiğinden ayrı düşmesin. Varsın herkes benden el ayak çeksin. Eşime dostuma küsmüşüm vay vay. Varsın herkes benden el ayak çeksin. Eşime dostuma küsmüşüm vay.
Öyle bir sevdaya düşmüşüm ne vay, çöldeki Mecnun'a dönmüşüm vay. Gelmesin Azrail, zahmet etmesin, söyleyin ben zaten ölmüşüm vay. Öyle bir sevdaya düşmüşüm ne vay, çöldeki Mecnun'a dönmüşüm vay. Gelmesin Azrail, zahmet etmesin, söyleyin ben zaten ölmüşüm vay. Öyle bir sevdaya düşmüşüm vay. Çöldeki Mecnun'a dönmüşüm vay. Gelmesin, gelmesin Azrail, zahmet etmesin. Söyleyin, söyleyin ben zaten ölmüşüm vay.
Abla daha ne olsun ya. Daha yani bir şey yani denilemez değil mi abi? Hani yani yani arkadaşlar yani uzun zamandır vallahi ilk defa duygulanarak içimden gelerek dinlediğim bir ses yani ablamın sesi.
Vallahi ben de diyemiyorum bir şey, sana diyemiyorum. Eline koluna sağlık. Ya estağfurullah.
Yemin ederim bak.
Çok teşekkür ederim.
Yani bunu yüz yüze diye de değil arkadaşlar yani.
Çok sağ ol. Eksik olma.
Kulak var nizam var yani. Bunu anlamayan da yani ne bileyim ruhtur, yaşam taştır.
Ya bak şimdi. Çok...
<laughs> Yani vallahi yok.
<laughs> Yok öyle deme şimdi bize burada. Bunlar şimdi şey olacak.
Zaten onlar biliyorlar abla.
Ya sağ olsunlar.
Zaten biliyorlar ablam.
Teşekkür ederiz. Vallahi hiçbir yorum gelmiyor.
Yani
Ben mi yorum göremiyorum?
zaten mest oldu insanlar abla şimdi yani.
Yok yok estağfurullah. Onun için demiyorum. Hani illa şey olsun diye değil.
Yani.
Yorum.